Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Şu an kötü hissettim, durun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben KADOEX. Bugün sizlerle birlikte, chatle birlikte, artık chat var. YouTube tayfa. Artık chatim var siz. <laughs> Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Resident Evil 7 5. veya 6. bölüm olması lazım. Bakın size chat'in selamı var. Bakın nasıl selam söylüyorlar. Sağ yete yazıyorlar. Merhaba arkadaşlar. Gelin bu arada yayınlara da gelmek istiyorsanız bekleriz. Bekleriz bu arada. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Değil mi chat? Bekliyoruz yazın. Evet bekliyoruz. Evet gördünüz mü? Chat'in size selamı var. Birazcık yayın sitesindeyim, konuşamadım. Umarım neyse amına. Başlayalım arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. İyi seyirler dilerim. Bu arada su ikram edeyim bizim YouTube'un geleneklerinden. Bu haram bardak için birazcık, hadi başlayalım. İçtiniz mi? Afiyet olsun. Hadi bakalım başlıyoruz. Abi götünü yerim. Teşekkür ederim. Ben de senin canım. Çok teşekkürler. Valla hissettirdin kendini. Çok teşekkür ederim. Benim silahımı versene. Ha verdi. Evet arkadaşlar. Bu piç, buranın içinde bir tane canavar var ha. Burada bir piç var arkadaşlar.
Ve bunu da saklamıyor.
Ama burayı şu an aç. Travis. Travis Scott mı lan? Bunları bir kapatmamız lazım ilk başta. Ama burada bir piç var yani, ondan emin olun mesela. Kapat burayı. Burayı da kapat. Burayı da kapat. 3 tane A harfi oluşturmamız lazım. Mafya da gireceğiz de bugün değil ya. Bugün chat çok Resident Evil deyince. Şimdi bakın arkadaş. Burada bir tane piç var, tamam mı? Diyor ki ben buradan, bu ölüdür. Şimdi bakın burada ne diyor biliyor musunuz? Burada ne diyor? Kaçmaya çalışmaya devam eden herifi yakaladım. En soldaki yakma fırınına kilitledim. Yani buranın içinde bir yakma bir şey var, tamam mı? Bunun içinde yani bu. Şimdi bunu yakmam için 3A yapmamız lazım. A, A, A. İlk başta bunu açalım. Bunun ismi ne? Tamara. Bunu açalım. William. William olmuyor mu? Bir dakika. 3 tane A'yı oluşturmamız lazım burada. 3A nasıl oluşuyor? Şimdi William'ın A'sı var. 3 A'lı William. Değil mi? Tamara. Ananı sikeyim, 3 A'lı Tamara işte. Buraya kapatsak. Bunu açmamız lazım bu arada. Onun içinde pis bir şey var. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Açıyoruz. Arkadaşlar açayım mı? Açayım mı? Arkadaşlar şimdi diyeyim açayım. Ama yarrayacağız ha. Silahımı alayım ya. Bununla çatışılmaz zaten. Ekranda kan var, canım az. Açıyorum. Açayım mı? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Amına götünü. Ananı kaç kaç. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. No, hele hele. Piç. Amına kodum. Sikerler ha, ben erkek adam. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, kaç kaç. Ananı sikeyim. Arkadaşlar birazcık korktum arkadaşlar. Geber geber. Amına kodum. Geber, mermilerim bitti. Öl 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 öl. Bir tane vursa gideriz. Canım zaten kırmızılı. Amına ki. Yeter lan, ben erkek adam, bıçağı ver amına koyarım seni, sikerim onu sikim. Öldü lan. Oğlum korkmak korkunç bir şey amına koyayım. Kadın ya arkadaşlar. Tamam şu an öldü de bizim cana ihtiyacımız var ha. Yeşil bir şey bulmamız lazım. Canımız yok. Şey merhaba. Yemek. Şu an bize yemek lazım. Buralardan her an çıkabilirler ha. Ama bir şey diyeyim mi? Bunlar... Ananı sikeyim.
Merhaba. Bizim cam bulmamız lazım. Baksanıza arkadaşlar. Oğlum bir de bağıramıyorum. Annemgil evde. Annemgil evde ne amına koyayım. Annem tabii bu saatte evde olacak. Babamla balkonda çay keyfi yapıyorlar. O sesler ne? Sesler niye yükseliyor? Sesler. Ananı s**. Orospu çocuğu öyle vurma. Am göt. Ananı sikim. Aa yeşil şey bu cam veriyor, bu cam veriyor. Fuck mı? Fuck deme. Ananı sikim, biri mesaj attı. Şey ananın omu ama iki kişi gelmeyin. Kaç kaç. Ananın omu. Oy. Ananı sikim. Ben oynamıyorum amına koyayım. Aynen aynen. Aynen aynen grup yap. Aynen. <laughs> Aynen. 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 Ya cidden aynen. Harbi aynen yani. O ne amına koyayım? 4 kişi birden geliyor. Kavga bile teke tek çıkılır ha. Orospu çocuğuna bak, 4 kişi birden gelmiş. Demek ki bize ne öğretiyor? Aşağıya gitmeyeceğiz ilk. İlk başta gidip bu yukarıdan bir şeyler lootlanmamız lazım. Chat biliyor musunuz? Ekran kaydı aldım. <laughs> Aa, ananın amı. Bende var değil mi ana? Bakın akrep anahtar var bende. O piç de burada. Bu evin sahibi burada. Bu evin sahibi burada. Ananı sikim o ne lan? Bu evin sahibi de burada. Bu evin sahibi var ya, yok ediyor insan amına koyayım. Buradan girek bir. Arkadaşlar bilmiyorum ama yani bilmiyorum yani. <laughs> Garip geliyor amına koyayım. Gölgemize baksanıza nasıl zayıf bir herifiz. Şu an örümcek ağlarıyla dolu bir yerdeyiz. Mermim var mı bu arada? Mermim yoksa boku yeriz ha. 10 tane mermim var. Seks. Tamam. Başkan bu direkt seks ya. Sakin olun. Aa geyik. Ne haber? Sırtına bineyim mi? Dık dık. <laughs> İlk yardım kiti. 10-10 sikeyim mis gibi. Geyik bana bir şey yapmaz değil mi lan? Geyiği sikiyor. Oğlum deme lan, ne diyorsun? Oğlum okumayacağım lan bundan sonra böyle mesajları. Karga anahtarı. Bu ne lazım? Çift başlı karga mı lazım? Taşağı var mı la bunun? Ananı sikim yanlışlıkla kullandım. Neyse en azından canım azdı. Kapı niye gıcır diyor? Antika jeton. 1 lira bulduk amına koyayım. Yakışmıyor. Bu ne? Döndür. Aa, aç diyor. Ananı sikim bu ne la? Bu ne orospu çocuğu? Bunu niye açtırdın bana? Arkadaşlar küfür edenin kafasını buna sokuyoruz chatçe. Kavga etmeyin lütfen. Ben chatimde kavga istemiyorum arkadaşlar. Kaos yaratmayın. Sevin, sevişin amına koyayım ama kavga etmeyin. Evde bir şeyler bulmamız lazım bu arada. Bu kim la? Ha bu bizim karımız ha. Bize saldırıyor amına koyayım. Ev, Eveline. 2 Mayıs 2014. Burayı neyle açabilirim? Açar mı? Bu neymiş? Bu açar mı? Ne açar amına koyayım? Bu açar mı? Bu açmıyor. Niye açmıyor? Bu açar mı? Bıçak açmaz ama açar mı?
Elinize vereyim o zaman.
Belki açar. Açamaz. Burada evin bir şeyleri var. Karımız çirkinmiş, beğenmedim. Yok la karımız güzel aslında. İlk bölüm var ya, ben bu karıya yüksel... Şey <laughs> ne diyorum amına koyayım. İlk bölüm bu karıya ben ne ya işte ilk bölüm neyse ya. İlk bölüm ama iyi, hoşuma gitmiş demiştim, ne kadar güzel bir kadın. Merhaba. Bu ne? Kask. Belki babamın hobisidir. Babamın hobisi kask mı amına koyayım? Babamın hobiye bak. Ha, beyzbolcu babası. Bu beyzbol muydu? Yok lan beyzbol değildi bu. Handball, handball muydu? Handball, handball yanlış değilsem. Beyzbol ne amına? Burayı açıyor mu? Onun hiç. Aslında şuradan atlayıp çıksak oyunu bitiririz. Ama öyle bir şansımız yok. Amerikan futbolu. O sesler ne lan? Hello my dear. Onun sikim bu ne? İşleme alanına giden koridorda yakaladığımız o aşağılık hippiyi hakle. Ne diyorsun amına? Tik. Kafasız adam. Adamın çükünü bağlamışlar orospu çocukları.
Düşünsenize öldürüyorlar sizi. Sonra böyle bir şey yapıyorlar. Rezil oluyorsunuz ama kafanız yok lan, sorun olmaz. Kimse sizi vücudunuzdan tanımaz amına koyayım. Adamın dalgaya bak. <laughs> Buralarda ne var? Buralarda da bir şey yok. Biz bu koskoca evi boş yere mi gezdik amına koyayım sabahtan beri? Yok lan boş, hiçbir şey boş yere değil. Efendilerimiz bile öyle demiş zamanında. Öyle mi demişler? Ne diyorum? Şapka var. Bir şeyler var. Bunlar oku. Büzük mü? Büzük göt demek. Bahçenin <laughs> etrafındaki bu büzükleri kovalamaktan bıktım. Bir dahaki sefere ziyaretçilerimizden birisi kaçarsa köpek başı röfülerini sakla ki evden çıkmasınlar. Bu şekilde saklayalım. Oturma odasında büyük sarkaçlı saat. Tamam, onu geçen bölüm aldık. Eğlence odasındaki kitap. O ne amına? Eğlence odası nerede? Aynen. Neyleymiş evin haritası? Ha, V ileymiş. Ne demişti bize? B12 mi beni unuttu amına koyayım. Eğlence odasındaki kitap. Hayır hayır. Eğlence odasındaki kitap. Eğlence odasında. Burada bir kitap var o zaman. Eğlence odasına gidiyoruz. Burası eğlence odası mı? Burası eğlence odası mı? Ananı sikim, eğlence odası. Burada bir kitapta köpek başı varmış. Burada kitapta. Öyle değil mi? Öyle. Eğlence odasındaki kitap.
Öl dese ölürüz amına koyayım.
Oy.
Yani var ya, yani sen premium bir adam.
Hoş geldiniz. Kim geldi? Veysel hoş geldin canım. Burada ne var? Bir dakika lan. Tam cıvıtmayalım durun. Eğlence odasında kitap. Demek ki kitaplıklarda bir şey bulacağız. Aa bu. Aa bu. Harbi lan kitap bu. Raporların fırtınanın yaklaştığını söylüyor. En son birkaç yıl önce olan sorunların çoğunu düzelttim. Sanırım pencereni sağlamlaştırmanın, çatıyı desteklemenin zamanı geldi. Ya üf, ne anlatıyorsun ya? 9 Ekim en son su en sonunda çekildi. Ev iyi ama eski ev kötü bir şekilde hasar aldı. Lucas koydaki hapı yutmuş olan devasa gemi için endişe... <laughs> Bir sik anlamadım ama. Şu an hiçbir sik anlamadım. Ecem Allah'ın premium kulu. <laughs> Kitap diyor. Kitap kitap yok ama. Bir dakika lan, buluruz buluruz. Bir dakika. Ben çok bilmiyorum oyunu. Ben de bilmiyorum. Biliyorum da. Ananı sikim. Grills. <laughs> Grills ne amına koyayım. Takma değil. Ananı sikim banyo. Merhaba banyo. Merhaba banyo. <laughs> Ananı sikim. Yanlışlıkla sıktım. Pardon. Yıkan abi. Yıkan abi mi? Ha, banyoda mı? Dur yıkanak. Fış. Bıcı bıcı. Aynen. Bir şey diyeyim mi? Burada hiçbir şey yok bu arada. Aşağı inek. Şu an evin her yerini gezdik yani. Şu an... Ananı sikeyim. Ha, bura geldiğimiz yer. Ananı sikeyim. Mermi tabancası. Kaç tane <laughs> mermi tabancası ne amına koyayım? Kaç tane 10 mermim var. Cilve. Şey, Cliff. Cilve ne amına? Amına kodum. Ananı sikeyim. Bir sürü mermim var şu an. Bir şey diyeyim mi? Net alırız o aşağıdakileri ha. Emin olun alırız. Şu an yeterli Ananı sikeyim.
Öl dese ölürüz amına koyayım. Yani var ya, yani sen
Kim geldi? Samet hoş geldin. Bir şey diyeyim mi? Onunun omu bir sürü mermim var. Arkadaşlar tamam hallettik la, aşağı ineceğiz. <laughs> Kadının korktuğu yerler ama arkadaşlar bilmiyorum, garip bir korkma şeklim var. Onunun omu bir de kit bulduk. Tamam. Net tamam. Bu el bir şey diyeyim mi? Net alırız bu arada. Bir yukarı bakalım. Net tamam ya. Ne mal. Merdivene tırmanıyor ha. Biz senin yaşındayken bir şeyler yapıyorduk. Tam buradan devam. Bu geldiğim yer. Bura nere? <laughs> Burada gittiğim yer amına. Yeterli mermiyi onun. Yeterli mermiyi bulduk. Tamam canavarları bir şey diyeyim mi? Yani seks şu an. Canavarlar pert. Net alırız. Kaç mermim var? 20 tane mermim var. Oho. Bir şey diyeyim mi? Canavarlar bitti. Ama öldüremezsek başa sarıyor ha. Öyle bir sıkıntı var. Bir daha gidip mermi toplayacağız. Tek bir hakkımız var. Neyse başlayalım. Korkanı sikeyim.
Bu ne lan? Bu ne? Bu bizim karımız ha. Karımızın gençliği. Bu bizim karımız bu arada. G'ye benziyormuş lan karımız. Güçlü erkek. Şey güçlü kadın. Örtül. Yavaş örtül. Korktum biraz. 10-13 kim kenevir. Tövbe estağfurullah ne diyorum? İyileştirici kenevir ne? Durun. Chat'te biri yarrak yazmıştı. Oğlum bak yazmayın şöyle şeyler. Ama moderatör sağ olsun halletmiş. Şimdi bir şey diyeyim mi? İniyoruz, hazır mısınız? İnek mi? Ananı sik. Lan mouse'u sikeceğim ama var ya. Yanlışlıkla tıkladım. Hazır mısınız? Hazırız deyin giriyorum. Hazır mısınız? Korkmayın ben yanınızdayım bu arada. Korkuyor musunuz? Korkmayın. Ben yanınızdayım. Ananı sikim. Korkmayın. Giriyorum. Bismillah. Ananı sikim. Oo. Bir sürü tabanca. Tamam lan. Kimyasal sıvı. Onunun omu bak seni yok ederim ha. Bok. Kafaya oynarsak mermilerimizi tasarruflu kullanırız. Am. Hile yapma. Ananın amı ama hile yapma. Hile yapma. Hile. Orospu çocuğu hile yapma. Hile yapma. Hile yapma. Hile yapma. Hile. Hile yap yok. Ban ban ban. Am seni. Amına koyarım ha. Amına koyarım ha. Tamam hallettik. Sakin olun. Evet şu an tamam hallettik. Şu an 6 düşmanın 4'ünü siktik tabiri caizse. Tamam şu keneviri alalım. Şu şey <laughs> kenevir nereden geliyor aklıma? Durun can basalım mı? Ama hiç bize vurmadı, can basmayalım. Şimdi burada 3 tane orospu çocuğu var arkadaşlar. Orospu çocuklarından uzak durun. Mesela diyelim kavga edeceksiniz ya biriyle. Teke tek çıktınız ama 3 kişi geldiler. Orospu çocuğu. Ay. <laughs> Yavaş vur. Am. Bir dakika. Bak diyelim kavgaya çıktınız ve 3 kişi geldiler. Böyle ilk başta geri çekilin. Sağlıklı bir ham ananı sikim. Aa, tek kolu var. Maloç. Ananı sikim ama tek kolla da vurabilir. Bir dakika. Birer birer vurun. Aynen aynen. Aynen moruk. Aynen. Bir tane kolum var. Belanı benden bul. Ananı amı. Aynen moruk. Mal kendi kendine öldü. Salak. Tamam. Şimdi ilacımızı içip devam ediyoruz. Sakin misiniz? Sakinsiniz bence. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? <laughs> Abi kavgada silah var. <laughs> Oğlum normal kavgada pençe de yok amına koyayım. Tamam. Şimdi burada birkaç piç daha var. Mesela diyelim bir tanesini vurdunuz. Bunun arkadaşları burada, tamam mı? Arkadaşlarını halletmeniz lazım. Çocuğu vurdunuz, arkadaşlar diyor ki amına koyayım orospu çocuğu. Ananı sikim, arkadaşına vur bir tane kaç. Çünkü kavga bu. Doğru refleksler yapman lazım. Gördünüz mü? Bu şekilde halledebilirsiniz. Evimi al. Kimi lan? Buradan bakalım. Mesela diyelim keko üzerinize geliyor, tamam mı? Diyor amına koydum gel gel. Hayır hayır. Niye sıkmadı? Tutukluk yaptı. Bir dakika. Korkmayın, yanınızdayım. Sikerim seni. <laughs> Ananın. Ya ölüm ya ölüm. Amına koydum. Ben o kadar mermi yesem yok olurum. Ha öldü. Rip. Rest in peace bebeğim. Korktum la. Kado korkma, evin içindeyim. Ney? Dur lan mermimiz azaldı ha. 10 mermimiz var. Hallederiz lan, 10 mermi ne ki? Bakın mesela şu an teke teke çıktınız, iki arkadaş dövdünüz. Şu an peşinizde çok büyük bir grup var. Çünkü adamların iki elemanını da yok ettik.
Başka kimse var mı? Ananı sikim, bir ses geliyor. Ben niye böyle korkuyorum? Ananı sikim. Bu ne lan? Ananı sikim. Pompalı mermisi. Pompalıyı ver. Dur lan, hiç pompalı oynamadık. Pompalıyla vurayım seni. Am. Bak bak. Amına götüne. Gördünüz mü? Başkan bu direkt seks. Ananı sikim. Kalktı kalktı kalktı. Kalktı kalktı. Amına. Oo. Pompalı yiyor, o canlanıyor. O yerden kalktı, gördünüz mü? Uf. Lan ben neyim böyle? Öyle amına koyayım. Bir daha kalkarsan hoşsun. Ananı sikim, harbi hoşmuş. Mermi yok. Mermi yok. Lan git lan git lan git. Lan lan git git. Lan hayır hayır git git git. Arkanda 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 arkanda. Arkamızda arkamızda arkamızda. Silah lan, silahımı ver. Lan silahımı ver. Ha ha silah silah silah. Strese girdim şu an. Ha gel gel. Nerede? Kadoyu görünce benim anlık tepkiler mi? Ha pipişko. Pipişko ne amına? Pipi mi? Neredesin? Sesin geliyor ama yoksun. Kovalayıp da kaçan ateş böceğim misin? Neredesin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan. Gitti la mal. Korkmuyorum. Korkuyorum korkuyorum, şaka. Korktum biraz. Hile yapma, zaten bir kolun yok. Oğlum mermilerim bitti, mermilerim. Mermilerim kalmadı. 10 tane mermim kaldı. Öl bak moruk. Ne oluyor oğlum? Can çekişiyor amına koyayım. Abi numaranı <laughs> versene. O nasıl oluyor ama? Şaka maka hallettik lan. Aa hallet. Gördünüz mü? Sabır ve sükunet her şeyin sonudur. Sabır ve sükunet ve sakin serin kanlılıkla içinden geçtik şu an hepsinin ha. Şu an buradan devam edeceğiz. Ama çok mermi harcadık. Şimdi burada ne yapacağız acaba? Abi güldürme amına koyayım, yemek boğazımda. Oğlum ama ne yapayım? Korkunç la. Ananı sikim, anahtar diyor. Burayı da kapatacağız. Ananın ama açıldı. <laughs> Bekliyorum bekliyorum. Kuaşk diye mi okunuyor la? Lan niye Village girmedin Kado ya? Kanka Village yüklü değil ki şu an. Yüklerim diğer yayın. Ananı sikim, kaç kaç kaç. Bundan kaç. Bu çok pis. Bu var ya en güçlüleri. Bu final boss amına koyayım. Bak senin bile... Tamam bir dakika. Oğlum ne? Ananı sikeyim. Neyle geliyorsun amına kodum? Ananı sikeyim, kalkan açtı. Kalkan açtı, kalkan açtı. Kalkan açtı. Gelme gelme gelme. Seni sikerim ha. Gelme. Bak ben iyi bir insanım, sen de bir iyi insansın ama. Gelme gelme. Gelme ya. Uf iyi vurdum.
Ananı sikeyim. Arkadaşlar gördünüz mü? Götten yiyoruz. Ananı sikeyim, bıçağım nerede? Bıçağım nerede? Bıçağım nerede? Bıçağımı almam lazım. Bıçağımı ver, bıçağımı ver, bıçağımı ver. Bıçağım, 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 bıçağım. Ört, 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 üstünü ört. Amına kodum. Bıçağı ver, bıçağı almam lazım, bıçak. Bıçağım yok ve bıçağım olmadı. Bıçağımı ver. Ha, bıçağımı aldım. Ver bıçağı. Tamam, kapının önünde. Bir dakika, kapının önünde. Şu an var ya, ya öleceğiz ya kalacağız. Bismillah. Allah'ım, tırnağı gözüküyor. Tırnaklarını kes pis. Kapının arkasında ha. Yer miyim? Yerim lan, gel. Am. Neredesin? Gitti lan. Harbi la, kavgadaki son eleman şu an nerede ama? Taktik kuruyor. Ninja mı getirdiniz <laughs> amına koyayım? Nerede? Kayboldu la. Nerede? Gitti lan. Harbi korktu amına koyayım. Neredesin? Neyse siktir edelim. Gitmiştir yani, gitti. Yeter. Devam edelim. Açıyorum. Korkmayın ama belki bir şey çıkabilir. Bismillah. Allah'ım inşallah korkmayız. Merhabalar. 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 Kapıyı kapatıyorum, arkamızdan biri gelir. Ben yetenekli. <laughs> Durun lan. Burada illa bir şeyler vardır. Bu ne? Kırmızı köpek başı. Ananı sikeyim. 3 tane.
I was gonna be a father.
Aynen aynen. Bak. O şeyimi ver lan, köpek başını ver.
He will be her father.
Hayır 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 hayır.
No, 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 no.
Ananı sikeyim, adam asmış piç.
I will find him and I will make him suffer.
Onu bulacağım ve acı çekmesini sağlayacağım. Evet. Mal arkandayım ha. Bok.
And you, my friend.
Bunu yaktım, bu yine canlanmış piç. Ne yapıyor? Git git. Ama onu niye aldın ki? Oç. O bana lazım da ha. 3 köpek başı lazım bana çıkmam için. Oğlum bu 3-4 kere geldi amına koyayım. Piç ya gitti aldı amına koyayım. Buralarda bir mermi falan verin bari. Av tüfeği mermisi. Onun sikeyim. Şu an pompalının mermisi full arkadaşlar. Aa, orada yemek var. Bu can veriyor bize ha. Bu bize şu an can veriyor. Bu ne? Av tüfeği. Onun sikeyim. Full tüfek mermisi. Nereye geldik? Nereye geldik? Nereye ben buraya bir dakika, buraları iyice araştırmadan oraya girmem, korkuyorum. Bismillah. Biz buradan mı geldik? Biz nereden geldik la? Arkadaşlar geldiğimiz yeri unutursak gideceğimiz yeri kaybeder. Gittiğimiz yolda kayboluruz. Bir şey diyeyim mi? Ne yapmamız lazım şu an? Oha, ceset. F. Ay, ne yapıyorsun piç? Ceset öyle vurulur mu? Çarpılırız ha. Stres atıyor şu an. Kalı ekmek yok mu? <laughs> Bunun içinde bir şey var ha. Biz bunu niye tekmeliyoruz? Ne işe yarıyor? Niye tekmeliyoruz amına koyayım? Bunun içindeki ölü uyandı amına koyayım. Oğlum bu <laughs> cesedi sallıyor. <laughs> Adam uyandı amına koyayım. <laughs> Neyse devam edelim, bir şey olmaz. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Ananı sikeyim, kırmızı köpek başı. Vay piç, buraya saklamış. Bir şey atmamız lazım çantadan. Ne atak? Tamam şimdi kırmızı köpek başını ver. Tamam bulduk. Ama bunu bulurken arkamızdan gelirse yarrağı... Orospu çocuğu. Seni yok ederim ha. Piç. Yamaç Koçovalı çıktı amına koyayım. Montumun cebinde yok kuruş. Amına koyarım senin. Bak şu an çok korkunç hissediyorum. Git git. Git git moruk. Am çocuğu. Amına kodum. Ben onu yesem yok olmuştum. Orospu çocuğu.
Şimdi seni yok. Siktir lan. Ben Yamaç Koçovalı. He amına koyayım aynen. Cigara fısmış bayağı. Aynen. Am yapma am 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 am. I like you am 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 uf. Am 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 am. Orospu çocuğu. Mermi bitti. Mermi gitti. Mermi bitti. Mermi bitti. Mermi bitti. Evet, götten yiyoruz beyler. Onu kırarsan belki onun içinden bir şey çıkabilir. Orada mermi olabilir. Arkamda mısın am çocuğu? Oy, am çocuğu. <laughs> Am çocuğu ne amına koyayım. Bak bana vurma, ben hassas bir insanım. Seni anneme söyleyeceğim orospu çocuğu. <laughs> Oo, çok terledim şu an. Durun. Ah, bunu sevdim. Eğleniyoruz çocuğu. Zevki. Oo, yavaş gel la. <laughs> Ceset niye tekmeliyorum amına koyayım? Aa, bu ne? Testere. Ananın amı testere. Testere. Ben onu nasıl alırım? Ben onu nasıl alırım? Benim müsait bir yere geçeyim. Bu çocuğu. Benim müsait bir yere geçmem lazım. O testereyi al, bunu doğrayacağım lan. Durun durun. Oğlum bu ne amına koyayım? Turabiyle kafes şeyine koymuşlar beni şu an. Gider misin? Beni bir rahat bırak. Beni bir rahat bırak. Am gelme. Amlık yapma. Oo, arkamda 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 arkamda. Yorulana kadar. Yorulana gazoz. Böyle devam edecek bu dünya. Aynen sik. Aa, bıraktı lan. Tam tam. Oo. Acıdı herhalde bize ha şeyini. Gelme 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 gelme. Ne yapıyor lan? Aa, durun durun. Neyi atmam lazım? At gitsin o. Testereyi o mu aldı? Piç, o benimdi. Ulan. Aa, yapma böyle şeyler yapma. Bak böyle şeyler de amına koydum, bende de var, gel teke tek. Ama seninki çift başlı, benimki tek başlı. Amına kodumun. Dalayarak ne yapıyorsun? Testere savaşları. Aynen aynen. Aynen moruk, kaç kaç. Hiç bunun ilk yardım kiti kullan. Tamam. Deli olmuş ha mal. Amına kodumu seni yok ederim ha. Benim babam da testereciydi. Şu an ne yapıyoruz? Bu ne lan? Ne oldu amına koyayım? Hile yapma. Oğlum ne oluyor? Ben anlamış değilim. Niye vuramıyorum ben? Bu ne oğlum? Gel gel. Ne oldu lan bok? Seni keserim ha. Ne oluyor lan? Hile. Vallahi hile sikerler. Ben oynamıyorum. Hile arkadaşlar. Ölüyorsun mal, neyi anlamıyorsun? Yok oğlum ama testeresini almalı diyordu. Yok oğlum ikiye böldüm herifi. Hile var amına koyayım. Bir dahaki yayın oynayak fazla az daha. Harbi o ne ya? Ne yaptı ben anlamış değilim hala. Ona da bir şey. Daha burada uzatmayak lan, bugün yeter bu kadar Resident Evil. Yarın devam edek buna. Bir daha buradan başlıyor oynarsak çok sıkıcı olur gece gece.